Merhaba. Son gelişmelerin gündeme getirdiği cemaat ve tarikatların tasfiyesi, kökünün kazınması konusuyla ilgili olarak bir başka yazımızı daha paylaşmak istiyoruz bu yayında. 2014 Aralık'ında gazetede yayınlanan ve yine Cemaat ve İktidar kitabımıza koyduğumuz Cemaatlere Gerek Kalmadı mı başlıklı yazı. Orada şöyle diyoruz. Ağustos 2004 Milli Güvenlik Kurulu'ndaki kararların 9 sene sonra tek tek yürürlüğe konulduğu bir süreçte 30 Ekim 2014'te yapılan 10,5 saatlik MGK toplantısında da paralel yapının yanı sıra, o zaman öyle deniyordu, bütün cemaatlerin yakın takibe alındığı haberlerine birileri bir türlü inanmak istemiyor. Ama bu arada cemaatleri tasfiye etmek isteyen anlayışın farklı yöntemlerle hayata geçirilmek istendiğine dair bilgiler de netleşiyor. Faruk Köse'nin o dönemde yazdığı Yeni Akit gazetesinde "Devlet İslamlaştı mı, cemaatlere gerek yok mu?" başlıklı yazısı bunun düşündürücü bir örneği. Yazıda diyor ki son zamanlarda bir anlayış kök salmaya başladı Müslüman kitle arasında. Devlet varken başka yapılanmaya izin verilemez. Devlet yapısı içinde cemaatlerin örgütlenmesine engel olunmalı gibi sözlerle ifade edilen bu anlayışın şimdilik üst düzey kimi yöneticilerle sesi çok çıkan bazı entelektüellerce seslendirilse de derinden derine toplumsal kabul görmeye başladığını yazmış Faruk Köse ve birilerinin çıkıp şöyle bir çağrıda bulunabildiğini ifade etmiş. Türkiye gerçeği açısından bakıldığında içinde pek çok statü ve hiyerarşik yapı barındıran cemaat olgusunun daha önce varlık gerekçesi kabul ettiği hiçbir olgunun bugün reel karşılığı yoktur. Neden? Bu mantığa göre yazar devamında bunu şöyle ifade ediyor. Cemaat olmanın hiçbir reel karşılığının bulunmadığı, cemaat olmaya gerek kalmadığı şeklindeki bu söylem siyasilerce de, bürokratlarca da, entelektüellerce de seslendirilmeye başlandı ve toplumsal algılar buna göre biçimlendiriliyor. Gerekçe olarak da artık cemaat olmanın gereğine dair olguların millete ve devlete mal olduğu yalanına dayanılıyor. Demek isteniyor ki artık millet ve devlet İslamlaşmış. Cemaat olmak için gerekçe alınan olgular millet ve devlet hayatında yerini bulmuştur. Bu nedenle cemaat olmaya gerek yoktur. Bunun bir ileri aşaması şöyle söyleniyor. Cemaatlerin gerek şartlarını belirleyen olgular devlet ve millet hayatında yerini bulduğu için cemaat yapıları yapay gerekçelerle ayakta tutulmaya çalışılıyor. Bundan vazgeçilerek cemaat yapılanmaları STK'lara dönüştürülmeli.
Bu da işin bir başka boyutu. Cemaatleri STK'lara dönüştürme projeleri öteden beri farklı şekillerde gündeme getirildi, denendi, yapılmaya çalışıldı ve hala da bu noktadaki projeler zaman zaman askıya alınmış olsa da vazgeçilmiş değil sahipleri tarafından. Mantık şu, artık devlet İslamlaşmış, millet de İslamlaşmış. O zaman cemaatlerin varlığına gerek yok. Cemaatlerin varlık sebebi ortadan kalkmış, hedefe ulaşılmış. Dolayısıyla onların artık cemaat olarak varlıklarına devam etmelerine gerek yok. Belki STK'lara dönüştürülerek devam edebilir. Ama cemaatlerin manevi varlıklar, manevi oluşumlar olduklarını hep ifade ettik bu mevzu açıldıkça ve bunların resmi bir takım kalıplara, şablonlara sığdırılamayacak manevi irtibatları, manevi bağları, manevi değerleri ihtiva eden beraberlikler olduğunu söyledik. Dolayısıyla STK dediğiniz zaman işte dernektir, vakıftır. Bunların mevzuatı var, tüzel kişilikleri var. Cemaat mensuplarının bu mevzu açıldıkça söylediğimiz üzere dernek kurması, vakıf kurması olabilir ama cemaatin kendisi dernek veya vakıf olmaz. Cemaatin yapısı, tabiatı, manası, muhtevası buna izin vermez. Cemaat Allah rızası için manevi hizmetlerde bir arada olmak, güçlerini birleştirmek, dayanışmak için bir araya gelen insanların meydana getirdiği bir beraberliktir. Bunu resmi kalıplara dökemezsiniz. Sığdıramazsınız. O ayrı, bu ayrı. Ve Faruk Köse şunları da yazmış aynı yazısında. Yeni Akit'in 2 Aralık 2014 tarihli sayısında çıkmış bu yazı. Gördüğünüz gibi sanki siyasi, sosyal, iktisadi, hukuki ve benzeri yapısıyla halen egemen olan laik Kemalist rejim İslamlaşmış gibi, İslamlaşmanın sosyolojik boyutu olan cemaatlerin feshi öğütleniyor. Hatta son zamanlarda bunu sağlamak için yasal ve idari tedbirler üzerinde duruluyor. Bu da çok önemli bir boyutunu teşkil ediyor konunun. Sanki Kemalist sistem bitmiş, sistem tamamen İslami prensipler üzerinde yürür hale gelmiş. Dolayısıyla cemaatlerin varlık sebebi bu cihetiyle de ortadan kalkmış. Onun için cemaatleri bu İslamlaştığı iddia edilen sisteme entegre etmek veya onun içerisinde eritmek için yasal ve idari tedbirler üzerinde duruluyor ki bununla ilgili de zaman zaman bir takım girişimler oldu.
Cemaat temsilcilerinin ve bürokrasiden temsilcilerin içinde yer alacağı kurulların teşkil edilmesi gibi tırnak içinde dahiyane formüller gündeme getirildi. Cemaatlerin üyelerinin kayıt defterlerine yazılması ve bu şekilde tespiti gibi yine formüller gündeme getirildi. Maksat cemaatleri dünyevi örgütler gibi bir muameleye tabi tutmak ve o tarz şablonların içine hapsetmek. Ama dediğimiz gibi cemaatin mahiyeti, cemaatin muhtevası, cemaatin manası böyle bir şeyle bağdaşmaz. Cemaatler resmileştirilemez. Cemaatler resmi kalıplar içine hapsedilemez. Cemaatler tüzel kişiliğin kalıpları içerisinde konulamaz, sığdırılamaz. Cemaatler tamamen manevi oluşumlardır dediğimiz gibi. Bunun ötesindeki zorlamalar hiçbir şekilde sağlıklı bir netice vermez. Burada maksat kontrol altına alınamayan oluşumları, beraberlikleri devlet kontrolüne almak ve kontrol altına aldıktan sonra da süreç içerisinde etkisizleştirmek, tasfiye etmek ve işlevsizleştirmek. Cemaatlerin tamamının bu tuzağın, bu oyunun farkında olması ve kesinlikle bu oyuna gelmemesi gerekiyor. Şimdiye kadar ki girişimler zaman zaman gündeme getirildiyse de netice vermedi. Çünkü cemaatler bu tuzağa düşmediler. Ama düştükleri tuzaklar var. Özellikle ticarileşme ve siyasileşme noktasındaki tuzaklar çok tahripkar sonuçlar doğurdu ve doğurmaya da devam ediyor. Bu sonuçları hep birlikte görmeye devam ediyoruz. Temennimiz bu yaşananlardan doğru dersler çıkarılması ve içine düşülen durumdan bir an evvel çıkılması ve cemaat hizmetlerinin kendi asli mecralarında doğru ve sağlıklı bir istikamet üzere devam etmesi. Hatalardan ders çıkarılması, onların tekrarlanmaması ve doğru bir duruşla yola devam edilmesi. Konuyu şöyle bağlayalım. Cemaatlerin varlığına ve manevi hizmetlerine ihtiyaç kalmadığı iddiasının hiçbir geçerliliği yok. Tam tersine cemaat hizmetlerinin yeniden ihya edilmesine çok büyük ihtiyaç var. Yaşanan fitne sürecinin cemaat hizmetlerinde meydana getirdiği inkıta, sekte, manevi hayatımızda, ahlaki hayatımızda çok büyük bir tahribat tablosunu ortaya çıkardı. Bunu herkes görüyor. Bu boşluğun doldurulması için cemaatlerin kendilerine gelmesi, İstikametlerini düzeltmeleri, duruşlarını düzeltmeleri, hem kendi iç işleyişlerini hem birbirleriyle, toplumla ve devletle olan ilişkilerini sağlam prensipler üzerinde yeniden inşa ederek manevi hizmetlerine devam etmeleri. Olması gereken budur.